Merhaba arkadaşlar, Zaptiye Osmanlı oyununda yeni bölümle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine rekor kırmaya çalışacağız. Bir önceki bölümde, yani dün arkadaşlar maalesef Gazanfer ve Orhan bizi engelledi ve rekor kıramadık. Bu arada Akçe'yi almışım arkadaşlar. Orhan öldü ama ölmesiyle teslim etmem aynı anda oldu ve Akçe'yi almışım. Allah'tan alabildik, yoksa bir salise geç kalsaydım Akçe'yi kaybetmiş olacaktım. Şurada 700 akçe ve 4 tecrübeye yükselen çetelerle mücadele var. Gittikçe zorlanıyor arkadaşlar bölüm. Zorlanması daha güzel arkadaşlar. Daha iyi sarıyor. Zorlanması daha iyi. Ve 14.120 akçemiz var. Bakalım 700 akçeyi daha cebe indirebilecek miyiz? Yeni zırhı almak için görevlere girdik. Yeni zırhı alacağız. %250 en yükseği o zaten arkadaşlar. Aldıktan sonra yeni silahımızı yükselteceğiz. Ondan önce mermilikleri yükselt demişsiniz. Bana mermiliği yükseltebilirim aslında ama nerede? Şurada. Şuraya inzivada değildi. İnzivada mıydı? Terzi dükkanında mıydı? Terzi dükkanındaydı arkadaşlar. Terzi dükkanı uzakta kaldı. Onu daha sonra bakarız. Şimdi çetelerle mücadeleki görevimizi alalım. 700 akçe çok güzel. Çok güzel akçesi var. Tecrübede 4. Hemen bakalım mevkisi, güzergahı nerede? Evet, sahilde. Sahilde burada gemi var mı acaba? Olabilir. Olmayabilir. Gemi yoksa çok rahat bir görev olacak. Gemi varsa biraz zorlanabileceğiz. Bakalım şimdi. Şimdi göreve doğru gidiyorum. Sahile inmemiz lazım. Buradan haritaya bir bakayım. Sol yapacağız şuradan. Hemen sahile doğru inelim. Gemi var. Evet, her zaman gibi gemileri yine kıyılara sermişler. Orada pusuya yatmışlar. Gördüğümüz gibi bir tabur adam bizi bekliyor. Şu gemileri batıracağım. Aslında şuradan gemiyi batırsak hepsi birden ölür. Hemen geliyorum. Şurada hemen sesimi duydu. Bak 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 bak. At arabasını sallıyor adam. Gel bakalım. Şunu al. Hafif ses verelim oyuna. Evet. Sen. Güzel. Burayı temizledik. Gelin bakalım. Abi yapıştırdı hemen. Gelin dedim ama öyle gelin demedim yani. Al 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 al. Abi silah çok iyi arkadaşlar. Seri şekilde yapıştırıyor yani. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Abi at arabasını üzerime fırlattı. Adamın mermisi at arabasını fırlatıyor. Denize atladı bak. Denize atladı. Al. Orada şimdi boğulacaksın. At arabasını bana fırlatacaksın. Dur. Ben de size fırlatayım şimdi. Hop. Vur tekme. Hadi oğlum.
Devrilecek, devrilecek. Az kaldı. Hadi hadi olacak. Alttakinin kafasına vurun. Hadi gidiyor, gidiyor, gidiyor. Biraz daha hızlı geleceğim. Evet, evet. Al bakayım. Al. O adamın mermisi arabayı uçuruyor. Ne mermi atıyor? Top mermisi atıyor sanki. Bu arada da ölüyorum neredeyse. Çok kötü geliyor mermiler. Şu ön tarafı şöyle biraz hafifletelim. Kaçıyorum ben. Çok kötü mermi yedim. Kaç abi, kaç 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 kaç. Bazukayla atıyorlar sanki. Sniper'la atıyorlar. Kaç. Etraflarından dolaşıp arka taraftan döneceğim. Çünkü kutuları siper ettiler kendilerine. O yüzden oradan vuramıyorum. Çıkmaz sokak değil. Şu aradan geçebilirim. Tam arkalarına geçip oradan savunmasız yakalayacağım bunları. Yoksa yapıştırıyorlar yani. Hiç affetmiyorlar. Şöyle yukarıdan dolaşalım arkalarına. Geçelim. Gerilla taktiği uygulayacağım onlara şimdi. Gerilla taktiği. Geldim arkadan. Buradayım. Al bakayım. Yakında, en yakında sen. Al. Can çıktı mı ondan? Bana cana ihtiyacım var benim. Var var. Ver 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 ver. Güzel. Aldık. Şöyle sakince. Sakince. Teslim mi oldun sen? Çekil aradan. Sen al. Güzel. Şuradan aslında soldan aşağı inelim. Şu kayıktakiler çok kötü atıyorlar. Şöyle aşağıya indim. Sin. Güzel. Ön tarafı hafiften temizledim. Sin şuraya. Şurada can var. Onu gördüm. Onu alacağım. Biraz daha canım gitsin. Onu da hallettik. Güzel gidiyoruz. Burada karadakiler bitti herhalde. Bitmemiş. Hemen yapıştırdı. Hemen. Abi şurayı biraz hafifletelim. Al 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 al. Kaç. Kaç şimdi kaç. Kaç, bitiriyorlar beni. Kaç abi kaç. Yat aşağı. Yat. Direkt kafadan vurabilir mi beni acaba? Ateş ediyor. Direkt kafadan yapış. İki mermilik işim var. İki mermilik işim kaldı. Şu ön taraftaki kayık çok kötü vurdu bana. Şu enerjiyi alamamışım. Ver şunu bana. Şimdi aldım. Şuralarda var mı? Şöyle hızlıca biraz toplamaya çalışayım. Mermileri aldım. Geliyorum.
Doldur. Şunu al. Şunu al. Güzel. Onu kafadan aldık. Canım %50. Şunu doldurduk. %80'e çıkarttık. Güzel oldu. Al bakayım. Sen güzel saklanıyorsun. Sana şöyle arkadan dolaşalım. Al bakalım. Orada da bir tane daha var. Şöyle açı değiştireyim. Geliyorum. Al bakalım. Bir tane mi kaldı? Onu da hallettik. Nerede o saklanan çakal? Gördüm seni. Gördüm seni. Kafayı kaldır. Kafanı kaldır bakayım. Al bakalım. Başka biri daha mı var? Nerede o? Şurada mı? Bu tarafta yok. O da orada. O da orada. Kaç kişi alıyor bu gemi? Geliyorum. Geliyorum. Sakin ol. Geldim. Yanına kadar illa geleceğim yani, değil mi? İlla yanına kadar geleceğim. Al bakayım. Bu görevi de bu şekilde hallettik arkadaşlar. Çok da zor değildi. Mekan açıktı. Etrafı açıktı. Hala uçuyor. Atla denize. Evet, bu görevi de hallettik. Şu denizden çıkalım. Biraz esiyor, üşütürüz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi gelelim. Yeni rekor için çetelerle mücadeleyi yaptıktan sonra arkadaşlar sonsuz ava, sonsuz av rekorlarımıza bir yenisini ekleyelim. 700 akçeyi cebe indirdik. Şimdi sonsuz av için şuradan canımızı fullleyelim. Şurada at vardı değil mi? Aynen, buradan hızlı bir şekilde göreve gidelim. Hadi atla atla oğlum. Hadi küheylan. Bas gaza bakayım. Bas gaza gidelim hadi. Bas gaza. Bugün arkadaşlar 65'i geçeceğiz. İlk hedefimiz 65. Son şeyimiz, rekorumuz 65'ti diye hatırlıyorum. 65 civarı bir şeyler yapacağız. Hemen aldık görevi hızlı bir şekilde kabul ettik. Hadi bakalım sonsuz ava çıkalım. Akçemizi 15.000'in üzerine çıkartacağız bugün. Yolu yarılayacağız neredeyse. Önce atla şöyle şehir dibine kadar atla gitmek istiyorum. Çünkü buralarda adam olmuyor. Hadi bakalım Küheylan, bas gaza gidelim. Evet, aşağı kadar indim. Henüz kimse karşıma çıkmadı. Biraz daha inelim şuradan.
Evet, bir kişi hemen buradan yakaladık. Güzel, onu aldık. İkinci geldi. Hemen başlayalım hızlı bir şekilde. Lan can çıktı, güzel. Ondan da güzel çıktı. Bir dahaki çetelerle mücadeleyi şeyle yapabiliriz arkadaşlar. Diğer haritalarda yapabiliriz. Daha küçük haritalarda daha fazla adam gelir. Orada rekoru tazelemeye çalışabiliriz. Bakalım duruma göre. Rami'de yapabiliriz arkadaşlar. Rami'deki akçe ne kadar akçe veriyor? Daha fazla akçe veriyor olabilir arkadaşlar. Burada 20 akçe veriyor. Ona bakacağım. Ona bakacağım. Aklımda o. Onu da hallettik. Yakın mesafeden yedim. Tam yanımdaymış. Yakın mesafeden yapıştırdı bana. Şunu da alalım. Arkadan ateş geldi. Hareketli oluyorum ki vurmasın diye. Şu mermiyi ben bir alayım. Herhalde burayı temizledik. Şuradaki eleman yine burada. Güzel. Al bakalım. Orada birini gördüm. Sen de al. Güzel. Bir 12 yaptık hızlı bir şekilde. Bir dahakinde arkadaşlar haritayı değiştirip Rami'de deneyelim bakalım. Akçesi belki daha fazlaysa orada devam edebiliriz. Ama orası daha zordu diye hatırlıyorum. 35 akçe mi veriyordu orası? Bir dahaki girişte bakacağım ona. Al bakalım. 14 sen, 15 sen, 16. Güzel. Güzel, fazla geldiler. Şu canı ben alayım. Tamam. Şunu da aldık. 16 yaptık hızlıca. Daha çok yolumuz var. Daha çok yolumuz var. Hadi bakalım. Çatıda biri mi var yoksa bacam o gene? Adam varmış. Evet, bu sefer görmüşüm. Geliyorum. Al bakalım. Bir mermi yetmedi ona. İki mermi vurduk. Aşağıya düştü mermi. Onu alalım. O bana ait. Oo, birkaç kişi var. Burada biri daha var. Güzel yapıştırdık ona. Sen yeri güzel aslında. Bacayı kendine siper etmiş. Akıllı. 19.
Yok mu başka gönüllü? Gönüllü aranıyor. Gönüllü aranıyor. Hadi bakalım. Gördüm seni. Al bakalım. Güzel. 20. Tepede biri daha var. Geliyorum. O da tamam. Sağdan biri ateş etti. Seni de alalım. O da tamam. Şu mermiyi alabilirsem harika olacak. Şu mermiyi bir zahmet ben alayım. Şuradan yukarılardan biraz da üstte ben dolaşayım. Her zaman siz mi dolaşacaksınız? Nerede? Nereden ateş etti bana? Tekrar geliyorum. Sağdan. Tam yanımda. Al bakalım. Şu mermiyi alayım ben. Güzel. Oo, direkt önümden çıktı. Şu mermili en iyisi bir şey yapalım arkadaşlar. 30'layalım. Aynen, hiç uğraşmayalım. Tam fullleyelim mermili. Bir dahaki bölümde önce mermiliği alalım. En azından full 30 mermiyle devam ederiz. Görevleri daha iyi bir şekilde yapmış oluruz. Mermiliği 30'layalım. Kulağımın yanından geçti. Kulağımı sıyırdı mermi. Sen ne yapıyorsun orada? Dur dur sana bakacağım. Şunu bir alayım da. Abi ne kadar adam geldi. Gelsin olsun işte. En sevdiğim, en sevdiğim. Hadi. Şu dayıya bir bakayım ben. İki kişi. Allah! Ver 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 ver. Ver. Mermiyi de ver. Şimdi şu dayıya bir bakalım. Ne yapıyor? Şunu bir kurtaralım abi. Dur bak. Bir ateş ediyor bana. Al. Vah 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 vah. Kafası sıkıştı ya. Şunu nasıl kurtarabiliriz şuradan? Şunu kurtarmaya çalışalım. İn aşağı. Camı... İçeri mi bakıyorsun? Orası senin evin değil. Çık dışarı. Adamın kafası şeye... Taşa sıkıştı. Pencerenin taşına sıkıştı. Neyse sen orada dur. Ne yapacak bir şey yok. Sen orada kaldın. 33 yaptık. Daha 30 küsür kişiye daha ihtiyacımız var. Hadi neredesiniz? Açık alana çıktık biraz. Şöyle haritaya biraz daha bakalım. Tekrardan aşağılara inmek istiyorum. Şöyle hafif sağlı gidelim bu sefer. Belki ormandan adam çıkar. 660 akçe yaptık. Şuralara adam koyar ya. Hani nerede kimse yok buralarda. Hiç kimse yok. Bomboş. Aşağılarda şehir işlerinde sahil kısmında daha çok adam çıkıyor arkadaşlar. Buralar biraz daha sakin oluyor.
Bak o kadar yer dolaştım. Hala karşıma kimse çıkmadı. Tekrar sahil kısmına geçsen. İki kişi. Güzel. İkisi bir arada. İkisi bir arada 35. Ver. Ver. Sen. Silah sesini duyan geliyor. Onu da aldık. Var mı başka? Arkadan atıyor sanki. Evet. İki kişi. İki kişi. Al sen. Sen de al. Şu mermiyi ben bir alayım. Var mı başka biri? Sanki biri daha ateş etti bana. İki kişi. Allah güzel güzel geldi. 40. Çok yakından mermi geçti. Şöyle 41. Başka var mı? Başka var mı diye bakıyorum. Şimdilik yok. Temizledik herhalde burayı. İçeriye doğru girelim. O can almışım, vurmuş. Biri vurmuş beni ama işte şuna gel bakayım, gel gel. Hemen önümde çıktı. Karşıda biri daha var. 42. Şöyle 43. Şöyle 44. Dağ tepe, çatıların üstünden atlayarak adam öldürüyoruz. Şunu alacaktım, alamadım. Sesini duyuyorum. Tam arkamda. Aldık. Var mı başka bir? 45. İyi gidiyoruz. Yine bir ses var. Sen misin? Al bakalım. Şöyle 46. Karşıdakini gördüm. Onu alacağım. Sırayla gidiyorum. Geldim. Göster kendini bana. Oraya kadar mermimiz gider mi? Gitmesi lazım. 2 mermi harcamak zorunda kalacağız oraya. 47 yaptık. Karşıdakini de gördüm. Onu da alacağız. Şu mermiyi alayım. Şu canı da alayım lütfen. Nerede o? Oo, bir yapıştırdı tam önümde ya. Of of of. İyi vurdu, iyi vurdu. İyi vurdu. 50. 51. 51 olacak şimdi. Nerede? Şurada bir yerde biri vardı. Iskaladı tam yanımdan. Tam şurada bir yerde. Nerede bu ya? Şu yukarıdan atıyor. Geliyorum, tamam dur. Açın yok, açı yok. Vuramazsın oradan beni. Dur geleyim yanına dur. Ah bak öyle vurabilirsin. Gördün mü? Ya enerjimin de %60'ı kaldı. Adamlara kendimizi sunduk. Şu arkadan bir aç ediyor. Neredesin? Nerede? Yok. Yok. Biraz daha ileri gideyim. Şurada biri var. O sivil. Hala ateş etti. Aşağıdan mı attı? Göremiyorum.
Şuradaymış. Geldim. Abi ne vurdu ya? Can çıktı mı bundan? Yok. Can çıkmadı ve benim canım çıkıyor neredeyse. %40'lık bir enerjim kaldı. Aha verdi verdi verdi. Geldim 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 ver. Aldığımda ne oldu? Arkadan yapıştırdı gene bana. Bayağı sıkıştık şu an. Şundan da can çıktı. Geliyorum. Denize mi düştü? Yok, denize düşen mermiymiş. Tamam neyse. Arkadan geldi. Güzel, onu da aldık. Onu da aldık. Can çıktı mı ondan? Çıktı çıktı. Alacağım seni. Mecbur alacağım onu. Şuradan yukarı çıkmam lazım. Oraya neden atlayacağım? Yukarıdan atlayacağım oraya. O canı almam lazım. Daha 57'deyiz. Atla bakalım. Evet, ona bana ver. Güzel. %90'lık bir canımız var. Güzel. Burayı tehlikeli bir şekilde geçtik. Zor bir şekilde geçtik bu bölümü. Şunu da alalım. 58. Az bir şey kaldı. Az bir şey kaldı. Geldim yine. İki kişi burada hazırda bekliyorlar. Aşağıdan geldi mermi. Abi bu sefer iyi yapıştırıyorlar ha. Vallahi iyi yapıştırıyorlar. Akçesi arttıkça, akçe arttıkça, bölüm ilerledikçe onlar da güzel yapıştırıyorlar. 63. Şuraya baksana, hareket etmeye bile fırsat yok. Vur şunları, iki kişi vuracağız diye öleceğiz neredeyse. %50 can. Biraz da 65 yapmışız arkadaşlar. Şimdi yavaşça hiç sesimizi çıkartmadan sakin bir şekilde. Oo, bayağı da mesafe var. Yapacak bir şey yok. Canlı bir şekilde arkadaşlar geri dönmemiz lazım. Canlı bir şekilde geri dönmemiz lazım. Hadi bakalım dönebilecek miyiz? Hadi bakalım. Yani giderken de şunları alabiliriz yani. İşte zor değil. 66 yaptık. 66 yaptık. Daha sakin. Ses aldım. Evet, gel bakalım. Onu da aldım. Hızlı bir şekilde %50'lik canla teslim etmeye doğru gidiyorum. 67. Şöyle 68. Bir mermi daha yedim. Nereden attı göremiyorum. Nereden attığını göremiyorum. Canım da az vallahi. Fazla da canım yok. Nereden atıyor bu ya? Şuradan.
Kaç? Kaç? 2 mermilik canım var. 69. Yukarıdan aşağı yapıştırıyor. Şunu 70 yapalım. Şöyle bakayım sana. Şöyle bir göreyim profilden. Tamam 70 kaç? Şimdi kaçabiliriz. 70 yaptık. 70 yaptık. Kaçıyoruz. Ne demişler? Erkekliğin 10'da 9'u kaçmaktır. Hadi bakalım kaçıyoruz. 70 ve 1400 akçe arkadaşlar. Yeni rekorumuz 70. Hemen vazifeyi sonlandırdık ve akçeyi de aldık. 16.220 akçemiz oldu. Gittikçe bayağı zorlaşıyor. Yani 50'den sonra çok zorlaşıyor. Sonsuz av. Bakalım yeni zırhı alana kadar. Bir sonraki bölümde arkadaşlar büyük ihtimalle mermiliği yükselteceğim. Büyük ihtimalle mermiliği yükselteceğim. O zaman akçemiz biraz düşecek. Yapacak bir şey yok. Güzel bir videoyu arkadaşlar. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.